Hayırlı günler arkadaşlar. Ben bugün yağlama yapacağım Kayseri'ye ait. Hamuru çekmeyi unuttum ben. 5 su bardağına yakın un kullandım. 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. 1 tatlı kaşığı da şeker ekledim. Hamurumu güzelce yoğurdum. Sadece bunları ekledim hamura. Başka bir şey eklemedim. Şimdi bezelerimi açtım. 13 beze olması gerekiyor. Hamurlarımı şimdi açacağım. Küçük ekmekler yapacağım. Daha sonra iç kısmına geçeceğiz. Evet, şimdi bezelerimi açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, açtım hamurumu. Hamur bu boyutta olacak. 13 tanesinde bu aynı boyda olursalar daha kolay olur sizin için. Şimdi bunları pişireceğim. Evet, ben saç tavamı ters çevirdim. Üstünde pişiriyorum böyle. Sizde de böyle bir şey yoksa da tavada da yapabilirsiniz ekmeklerinizi. Görüyorsunuz, çok güzel oluyor ekmekler. Evet, ekmeğim çok güzel oldu. Hepsini böyle yapacağım. Sonra içe geçeceğiz. Ekmeklerim tamam. Hepsini yaptım. Şimdi kıymama geçtim. 400 gram kadar kıyma var burada. Kıymamı bir güzel pişireceğim, kavuracağım. Kıymam suyunu çekti. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 orta boy soğan ekliyorum. 2 tane yeşil biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. 2 tane orta boy domates ekliyorum. Kaynamaya başladı. Şimdi tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Yarım tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Ben başka baharat kullanmayacağım. Siz isteğe göre, damak tadınıza göre ekleme yapabilirsiniz.
Evet, hemen hemen pişti. En son maydanozumu da ekliyorum. Bir 5 dakika daha bunu pişireceğim. Ekmeklerimle buluşturacağım. Evet arkadaşlar, pişti. Şimdi size göstereyim. Kıvam böyle oluyor. Kuru olmaması gerekiyor. Islak olacak içiniz. Evet arkadaşlar, ekmeğimi koydum. Şimdi böyle sıra sıra böyle içine harç ekleyeceğiz. Evet, böyle her yere sürüyoruz. 13 tane olana kadar böyle kat kat hepsini aynı şekil yapacağız. Arkadaşlar 13 katımı tamamladım. Üzerine bir kaşık yoğurt ekledim. Siz sarımsaklı da yapabilirsiniz. Ben sarımsaksız ekledim. Deneyenlere afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.